Türkiye'nin enerjide bağımsızlık mücadelesi meyvelerini vermeye devam ediyor. Akdeniz ve Karadeniz'in yanı sıra arama ve sondaj faaliyetlerine karada da devam eden Türkiye, önemli petrol keşiflerine imza atıyor. Diyarbakır, Adana, Şırnak ve Batman başta olmak üzere birçok farklı noktada yeni kuyular açılıyor. Gabar'da günlük üretim seviyesi her geçen gün artarken Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yeni petrol kuyuları açarak devreye almayı sürdürüyor. Farklı illerde çalışmalarını sürdüren T P A O, iki bin yirmi dörtte yüz kırk arama amaçlı petrol kuyusunu devreye almayı planlıyor. Şırnak Gabar'da günlük petrol üretimi kırk beş bin varili aştı. Toplam kırk bir olan kuyu sayısı sene sonunda doksan beşe çıkacak. Günlük yüz bin varile ulaşılması hedefleniyor. Hali hazırda Hakkâri ve Van'da petrol çalışmaları sürüyor. Araştırmalar Gabar'dakine benzer yapıda sahalar olabileceğini gösteriyor. Diyarbakır'da tespit edilen kuyularda üretim potansiyelinin yüksek olması dolayısıyla çalışmalar hızlandırıldı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Diyarbakır'da dört yüz elli yedi kuyu açtı. Silvan'a bağlı Kasımlı köyünde de bir kuyunun daha açılması planlanıyor. Kentte Mart sonu itibarıyla yüz milyon varil ham petrol rezervi bulunduğu değerlendiriliyor. Hizmete alınan iki yüz elli iki kuyudansa bir ayda dört yüz altmış dokuz bin yüz yetmiş yedi varil ham petrol üretildi. T P A O'ya on dört ilde ruhsat verildi. Antalya, Bartın, Çanakkale, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Gaziantep, Hakkari, Kahramanmaraş, Karabük, Kastamonu, Kilis, Şanlıurfa ve Zonguldak'ta on sekiz sahada petrol aranacak.